Bakalım Cenaver neye benzeyecek? Hemen bir girelim. Evet, T tuşuna basıyoruz. Uuu, araba var ya, of. Bu arabanın girişi bile güzel ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben deyim. Bugün sizinle beraber arena arabaları çekeceğiz. Nasılmış, iyiymiş, kötüymüş bakacağız. Testlerini yapacağız. Gördüğünüz gibi arena arabaların çoğunu çekmişiz bulunmaktayız. Ve bazıları kaldı. Onları da çekelim. Bu seriyi bitirelim. Ondan sonra farklı arabalar, eski arabalar falan filan o seriye geçeceğiz. Onları yapacağız. Şimdi öncelikle şöyle şu kısma gireceğiz. Bir dakika efendim. Şu kısma gireceğiz. Ondan sonra şuraya geleceğiz. Şu arabayı alacağız. Bakalım bu araba nasıl bir şeymiş. Güzel görünüyor. Muhteşem görünüyor ama ben de bilmeliyim. Ona göre seçmeliyiz. Şimdi arabamızı şu tarafa bir bakalım. Negatif kulüp değil. Arena. Arena Box'a alalım. Arena Box'a arabamızı aldık. Şimdi hangi arabaları en son yapmıştık onları göstereyim kardeşlerime. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öncelikle şu arabayı yapmıştık ama nasıl bir araba olduğunu size, bana kalırsa güzel bir araba ama şu yumruk var ya, şu yumruk hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Geçen gün de söyledim, hiçbir işe yaramıyor çünkü arabalar ne uçuruyor ne vuruyor ne bir şey yapıyor. Ama şu arabaya gelirsek abi muhteşem ya. Araba muhteşem. Gördüğünüz gibi tip olarak da tekerlek olarak da her şey olarak da araba muhteşem. Araba süper. Mükemmel bir araba. Ama şuralara dışarıda çarpmayın arkadaşlar. Direkt sizi elektrik gibi yerde tırırt tırırt diyor üretiyor gerçekten. Bunu sakın çarpmayın buna. Ondan sonra muhteşem olarak kamyon olarak bu değil. Hiçbir işe yaramıyor. Yani muhteşem demeyeceğim bu kamyona. Güzel değil çünkü. Yaptık ettik falan filan, gördüğünüz gibi her şeyini yaptım. Ama araba yavaş olduğu için hiçbir şekilde hiçbir işe yaramıyor. Arenada çok işe yarar belki ama dışarıda bir işe yaramıyor. Gördüğünüz gibi burada da böyle bir şey var. Yani serisi var. Üçünün serisi var gördüğünüz gibi. Öteki arabaları öteki hangarda, yani öteki depoda. Gördüğünüz gibi bu da var. Şimdi şunlar da var gördüğünüz gibi. Yani bu araba çok ufak ama çok tatlı bir araba gerçekten. Bu da var. Bu da güzel bir araba. Bunu da biliyorum. Yani bindim. Araba da bayağı iyi yani. Bayağı iyi vuruyor. Dediğim gibi arena arabaları için görevlerde kullanamazsınız. Çünkü görevlerde sıkıntı yaratıyor. Ama şu büyük arabaları bence görevlerde kullanabilirsiniz. Çünkü iyi bir araba. Yani önüne geçeni her şeyini eziyor. Bilginiz olsun. Hani videosunu görmek istiyorsanız alt kısımlarda zaten videoların linklerini koyuyorum. Kaç tane arena arabasını çekmişsem hepsini tek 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 koyuyorum. Onlara tıklayıp videoları izleyebilirsiniz canlarım.
Şimdi dediğim gibi şuralara bir girelim bakalım. Arabamız geldi. Az önce gördüm sanki arabamızın geldiğini ama tam olarak nereye geldiğini göremiyorum. Buraya gelmemiş. Aha, buraya gelmiş. Gördüğünüz gibi araba şu anda bu halde. Bakalım şimdi modifesini yaptığımız zaman neye benzeyecek bu canavar? Neye benzeyecek canavar? Canaver. Bakalım canaver neye benzeyecek? Hemen bir girelim. Evet, T tuşuna basıyoruz. Uuu, araba var ya, of. Bu arabanın gelişi bile güzel ya. Gelişi bile mükemmel. Ama bakalım neye benzeyecek canavar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bir reklam vereyim size. Reklamım da şu, kendi reklamım tabii ki. 55 yarış nasıl yapılır? Onun yarışını yapın arkadaşlar. Çünkü neden yapın diyorum ben size. Onu da söyleyeyim. Eğer 55 yarışı yaparsanız bazı kilit noktalar açılacak şuralarda. Bazı şeyler kilitli, az çok biliyorsunuz. O kilitler açıldığı zaman 10 numara 5 yıldız olur. Bilginiz olsun. 10 numara 5 yıldız olur. Haberiniz olsun. O kilitleri nasıl açabilirsiniz? 55 yarışı yapmanız gerekiyor. Ya solda ya sağda video çıkacak. Linke tıklarsanız 55 yarış nasıl yapılır izleyebilirsiniz. Şimdi operasyonu yapalım. Hangisini yapacakmışız ona bakacağız. Tabii ki şundan başlayalım. Yavaş yavaş başlayalım. Bakın abi dönüştü. Uf, of of of. Abi ya, abi ya, bu kadar tekerlek neden bu tekerlekler nedir ya? Oo. Gördüğünüz gibi bunu yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu da yapalım. Ondan sonra bodisine takalım. Oy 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 oy. Of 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 of. Araba çok fena ya. Ama şunlar gereksiz biliyor musun? Bence hiç yapmayın. Çok gereksiz. Hani arenada sürmeyecekseniz gereksiz abi. Çok uzun, çok gereksiz. Şunu yapacağım. Sadece şunu koyacağım arabama. Bir de şu dikenleri aslında koymasak. Dikenler de olsun, bir armasını da yapalım. Armasını da yaptık. Gördüğünüz gibi araba dehşet manyak bir şey oldu. Enginesini de yükseltelim. Enginesini de yükselttik. Of, borulara baksana, egzozlara. Vay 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 vay. Nasıl oluyor ya? Egzozlara bak abi, egzozlara. Direkt biz bunu boru şeklinde yapalım. Uf, araba çok fena. Boynuzunu da koyduk. Gördüğünüz gibi boynuzunu da koyduk arabanın. Bu araba dışarıda kendini gösterir mi acaba? Bir bakalım nasıl bir arabaymış dışarıda. Dışarıda nasıl bir arabaymış. Burada iyi güzel gidiyoruz da ama bakalım bu dışarıda nasıl bir şey. Sen dışarıda kendini gösterirsin. Burada gösterme Sibop. Burada gösterme. Sen dışarıda göster bakalım. Ha, o kadar para ödüyoruz. Bari dışarıda hakkımızı alalım. Bunu da ekledik. Evet, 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 evet. Işığını da kırmızı yapalım. Dehşet oldu. Vallahi billahi mükemmel oldu ya.
Ya, şu arabayı çok merak ediyordum gerçekten. Yavaş yavaş aldık. Gördüğünüz gibi arabamızı şimdi kırmızı ışık takalım. Arabamız mükemmel oldu. Tekrar arkaya inelim. Gördüğünüz gibi araba muhteşem olmaya başladı. En sonunu yapalım. En sonunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi namesinde kaçıncı arabamdı? 15-16 oldu herhalde. Miko oyunda 16 diyelim. Belki 16 olmuştur, bilmiyorum. Ben hatırlamıyorum. 16 olmuş olabilir yani. Pek önemli de değil yani. Şimdi bu bir şeyler yapıyor, ben bilmiyorum ne yapıyor. Göstermiyor abiler. Gördüğünüz gibi hiçbir şey göstermiyor. Arabanın işte şeyini gösteriyor yani. Hafif bir boya atalım mı gibisinden yapıyor da. Bunları da yapabiliriz bir dakika. Aslında bir dakika olsun gitsin. Bu neymiş? Ben bir şey göstermiyor bana. Tamam, bunu yapalım. Ah, bir şeyler ekler herhalde. Ekle, ekle. Bu ne lan? Bu ne lan? Oo, çok iyiymiş. Abi muhteşem, hemen bunu yapalım. Bu muhteşem bir şey. Hemen yapalım. Dediğim gibi yaptık bunu bak. Muhteşem görünüyor abi arabaya. Turbosunu da taktık. Araba silahlar falan gelecek. Dediğim gibi silahlar bir şeyler gelecek. Armosunu da ekledik gördüğünüz gibi. Şimdi karakterini de offroad ekleyelim bence. Offroad güzel yakışır buna. Kesinlikle ya. Offroad çok şekil durdu bunda ya. Bayağı iyi durdu gerçekten offroad. Offroad yaptık. Biraz geri gelelim. Hangi ya? Hadi black olsun. Tamam, black olsun. Testingini de koyduk mu? Of, manyak bir şeysin be adam. Manyak bir şeysin be ya. Arabayı manyak yaptın sen. Manyak. Çok iyi, çok iyi. Abi şöyle bir bakalım nasıl bir şeyler gelir bize. Tamam, bu gelsin abi, zaten buymuş. Mükemmel. Abi silah olarak ne eklesek acaba? Seni ekleyelim silah olarak. Bebeğim benim sensin. Silah olarak ekledik canım benim. Hadi seni de ekleyelim. Tamam. Tamam. Şimdi arabamızı arenanın dışarısına çıkartalım. Şunu tutalım, arenanın dışarısına çıkartalım arabamızı. Konuşamadım ya, araba mükemmel olmuş bu arada. Of, arabaya bak. Oo, oo, araba mükemmel büyüklükte. Vay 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 tohusunu. Çok büyüksün boğusunu. Baksana şuna. Ne kadar büyük maşallah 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 tosunu tosunu maşallah, ama dediğim gibi dikenlerin yanına yaklaşmadan F tuşuna basın tosunu. Manyak bir şey olmuş gerçekten. Şimdi sürün bakalım arabayı. Uy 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 uy, direkt arabalar takla attırıyor. Direkt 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 direkt, hiç affetmeyin, hiç affetmeyin.
Abi dediğim gibi bunda mingan inin anasını nikahı. Bunda da şey varmış abi, haberiniz olsun. Bakın gösterecek kardeşime. Bunda da işte ne adı neydi ya? Adını söyleyemedim abiler, bir dakika. Uf, araba uçurduk, gördük mü? Gördünüz mü ki? Özür dilerim, gördük mü? Arabayı harbiden uçuruyor. Böyle gördüğünüz gibi affetmiyoruz arabaları. Direkt çatır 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 geçiriyoruz arabaları. Gördünüz mü? Şöyle bir bakalım şu egzozlara bir bakalım. Egzozlar, egzozlar, bas bas bas. Oo. Uy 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 uy. Tiplere bak. Of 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 of. Mükemmel oldu, mükemmel. Uuu. Abiler bir kaydır. Uf uf. Vay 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 vay. Dolsun o kemikler, arkadaki kemiklere bak. Dolsun o. Gel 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 bolsun o. Ne güzel bir araba olmuşsun sen. Mükemmel olmuş. Oğlum bu altta bırakan ne lan? Oğlum bu alttakiler ne lan? Oğlum bunlar ne? Arkadan farklı bir şey bırakıyor herhalde. Mayın. O ne bilmiyorum. Bende bırakmadı. Onun uğradığını. Bende bırakmadı o. Ben anlamıyorum ki. Mayını biz bıraktık da. Abi görüyorsunuz arabanın içinden geçiyor abi be ya. Geçiyor arabanın içinden be ya. Bakın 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 bakın. Bakın gördüğünüz gibi affetmiyor. Affetmiyor. Tosunu affetmiyor. Görüyorsun. Pat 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 pat. Gel lan sen de gel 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 gel. Piu, piu. Süper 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 süper. Çat. Hadi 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 ters yola girdik. Piu. Anus. Araba uçtu lan resmen. Uuu bak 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 bak. Vallahi gitti. Yapacak bir şey yok ama takla attık. Bak geri geri çıkarız oğlum, biz geri geri çıkarız. Siz kim? Siz kim lan? Siz ne köpek lan? Çat, gördünüz mü? Şap diye bir tane böyle vururum ha. Gördün mü? Gördün mü? Ne yapıyorsun lan sen bana? Görüyor musun? Toşunu. Tıp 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 şunu. Abi ama kurşunlar üstten vuruyor. Üstten benim işime yaramaz bak. Arabayı vurana kadar adamlar bize 100 kere vurur. Burayı karıştırırız lan. Karıştıracağım lan burayı. Bunu ne yapacaksın lan sen? Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın ha? Sen ne yapacaksın lan? Sen ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Oğlum sen ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Arabalara bak. <laughs> Ama manyak bir şey ya. Ama hız olarak sanırım çok yavaş bir araba. Bir bakalım. Hız olarak çok yavaş bir araba olabilir. Bakalım.
Hız olarak evet dediğim gibi araba bayağı yavaş bir arabaymış. Hız olarak iyi değilmiş. Abi bakalım bir dağa nasıl çıkacak. Abi dağa çıkar mısın? Dağa çık abi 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 kurban abi. Abi kurban sen niye böyle yaparsan? Ne yapan ne yapan sen ne yapan ya? Ne yapan sen ya? Çıksana buraya, beni üzme ya. Ne yapan oğlum? Yok abi yok abi yok abi, bu araba daha çıkmıyorsa 5 para etmiyor. Haberiniz olsun. Şimdi buralardan tekrar uzuyorum. Evet araba dağa çıkmıyor. Yani araba iyi güzel tamam. Tamam. Araba güzel. Ama dağa çıkmıyor. Arena için güzel. Bakın arena için arabalar uçuruyor Allah için. Ama burada bir işe yaramıyor. Kendi dışarıda bir işe yaramadığı için benim işime yaramaz. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek. Anlatmaya gerek. Patlıyordum. Yemin ediyorum patlıyordum. Yemin ediyorum patlıyordum. Zor zar zor yemin ediyorum yırttık. Zar zor yırttık. Gerçekten helal olsun. Bene zar zor yırttık. Burada bir uçuk uçuk lan bir şekil şukul yaptırdık be ya. Bir şekil şukul yap. Amatörleri bayağı ama iyiymiş gerçekten. Amatörleri süpermiş. Ne var lan sen kime orta parmak yapıyorsun? Öküz. Ne orta parmak yapıyorsun? Öküz bey. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar lütfen abone olmayı, like atmayı ücretsiz bir şekilde unutmayın. Yorum atın. Hangi arabaları modifiyeleyeyim onu söyleyin. Ama modifiyesini yapmadan önce deyin ki abi bu araba videosu yok, bu arabayı çekelim. Deyin. Belki biraz geç olabilir ama gene çekerim. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.